Merhaba Cryptonews izleyicileri, Eylül ayının sonuna geldik ve bu geçtiğimiz ay boyunca çok dikkat çeken ve ilgi gören ön satış süreçlerini yaşadık. Bunların başında da Wall Street Memes Token geliyordu. Çok büyük bir rakam topladı ön satış süreci boyunca ve listelemelere girmeden önce biz de birçok videomuzda Wall Street Memes'ten bahsetmiş ve analiz etmiştik. Geleceğin potansiyel Pepe'si olacak denilen Wall Street Memes bunu söyleyenleri yanıltmadı ve gerçekten listelemede güzel bir grafik elde etti. Bakalım ilerleyen günlerde bu yükselişi, yatırımcılarını sevindirme grafiği devam edecek mi? Birlikte göreceğiz. WSM Token'da bunları yaşarken tam listelemenin ardından yepyeni bir proje daha ön satış sürecine başladı. Hangi proje bu? Geçtiğimiz hafta bir videomuzda sizlere anlatmıştık. Meme Kombat. Evet, Meme Kombat'ta küresel kripto para piyasasının değeri tam 1 trilyona ulaştığı günlerde yeni bir token olarak, yeni bir proje olarak karşımıza çıktı. Şimdiden kripto dünyasında dikkatleri üzerine çeken Meme Kombat yine aynı WSM Token'da olduğu gibi birçok otorite tarafından geleceğin potansiyel kripto yıldızı olmaya aday gösteriliyor. Proje Dogecoin, Shiba Inu, Pepe ve Floki gibi meşhur meme kripto paralarını harmanlayarak ve biraz da işin içerisine oyunun da yanı sıra bahisler katınca ilgi çekiciliğe artan bir proje olarak birçok kişinin dikkatini çekiyor. Yatırımcılar da avantajlı satın alma fırsatının olduğu bu ön satış sürecinde Meme Kombat Token'a büyük bir ilgi gösteriyor. Aslına bakacak olursak kripto yatırımcıları, birçok kripto yatırımcısı meme coinlerin yüksek kazanç fırsatları ve stake ederek elde edilebilecek avantajlar konusunda oldukça bilinçli davranıyor. Ama Meme Kombat bu alanda bir adım daha ileri gitmeyi vaat ediyor yatırımcılarına. Nedir bu farklılık? Proje oyun ve kripto dünyasını birleştiriyor. Yapay zeka ile blok zinciri teknolojisini kullandığını belirtiyor. Burada oyuncular Meme Kombat savaş arenasında birbirleriyle yarışıyor. Çeşitli görevlerde birbirleriyle karşılaşabiliyorlar. Bu aslında projenin biraz daha oyun odaklı, biraz daha müsabaka ve yarışma odaklı olduğunu gözler önüne seren bir farklılık. En iyi oyuncular da bu projede savaşlarda galip gelerek değerli ödülleri kazanabiliyor. Bu ödülleri anında blok zinciri üzerinden ödüyor Meme Kombat ve böylece aslında şeffaflık ve güvenlik sağladığını iddia ediyor proje sahipleri. Oyuncular en çekici özelliği staking olarak görüyor. Meme Kombat Stake Et Kazan modelini benimsemiş bir durumda ve ön satış döneminde yatırımcılar tokenlarını aynı zamanda stake edebiliyor. Şu anda yatırımcılar %112'lik etkileyici bir yıllık yüzde geliri elde edebilme şansına sahip.
Biliyorsunuz bir de şöyle bir durum var. Birçok meme coin, çok sayıda meme coin var bunu yapan. Milyarlarca, trilyonlarca token sunuyor. Ve aslında meme coin bunların aksine sadece 12 milyon token'ım var diyor. Bu kadar sınırlı bir arza sahibim diyor. Bu tokenların yarısını da ön satışta satışa sunuyor. Token arzının %30'unu stake etme ve savaş ödülleri için ayırmış ekip. %10'unu da ön satış tamamlandıktan sonra merkeziyetsiz borsalarda, DEX'te likidite sağlamak için ayırmış. Kalan %10'luk kısımsa içerik oluşturma veya yönlendirme gibi çeşitli faaliyetlerde katılım ödülleri, katılımcılar arasında uzun vadeli sadakati teşvik etme ve bu katılımlarda işbirliğine dayalı büyümeyi destekleme gibi farklı farklı varyasyonlu topluluk ödüllerine ayrılmış. Aktif bahislerden pasif yatırıma kadar her çeşit kullanıcı için ödüller bulunuyor bu projede ve Meme Kombat Token satın almak isteyenler web sitesi üzerinden Ethereum ya da USDT ile işlem yapabilir. Hemen bir ödeme seçeneklerine bakalım. Ödeme seçeneklerinde de MetaMask var, Wallet Connect var, Trust Wallet var ve diğer seçeneklerde de Coinbase Wallet, OKX Wallet, Rainbow ve Ledger Live var. Ve aslında bu da birçok ödeme seçeneğinin olduğunu bizlere gösteriyor. Şu anda bu videonun çekildiği sırada 155 milyon 528 bin dolarlık bir rakam toplanmış Meme Kombat projesinde. Ve sayfada Meme Kombat'ın bir yol haritasına yer verilmiş. Hemen bakalım bu yol haritasına. Bir ön satış lansmanı var. Zaten şu anda yaşadığımız süreci gösteriyor burada. Ve sonrasında ise bir ikinci sezon süreci başlayacak. İlk sezonun başarısı üzerine inşa edilen ikinci sezon Aralık 2023'te başlayacak ve yeni savaş türleri, ödüller, fırsatlar sunulacak deniliyor. İkinci sezon Meme Kombat'ın blockchain oyun alanındaki varlığını daha da güçlendirecek ve projenin inovasyonla sürekli iyileştirme konusundaki kararlılığını yansıtacak diyor. Gelecekteki gelişmelere baktığımızda ise Community Engagement var ve Expansion Plans var. Community Engagement'ta toplulukla devam eden etkileşim, oyuncu tercihlerine ve sektör trendlerine uygun olarak gelecek sezonları ve özelliklerini şekillendirecek deniliyor. Expansion Plans'te de yine 2023'ün ötesine bakan bir proje olarak lanse ediliyor. Potansiyel olarak yeni oyun modlarının, ortaklıkların ve diğer gelişmelerin de ekleneceği bir plan yer alıyor Meme Kombat'ın bu sürecinde. Projenin kurucusu, ekibin lideri. Normalde bu tür projelerde ekibin sahibi ya da projenin sahibi anonim olarak tanıtılıyordu ama Meme Kombat'ta bir önceki videomuzda da bahsettik. Matt Whitman kendini tüm şeffaflığıyla ifşa ediyor ve projedeki diğer kişilerin ise yine isimleri anonim olarak yer verilmiş sitede. Topluluğa katıldığımızda ise yine x.com ve Telegram bağlantıları karşımıza çıkıyor. X.com'a eski adıyla Twitter'a baktığımızda ise Meme Kombat projesinin 5000 takipçisi var şu anda. Telegram kanalına baktığımızda ise ön satış canlı kanalında 1000'e yakın bir katılımcı yer alıyor. Meme Kombat Portal isimli Telegram kanalında. Evet, ön satış hızlı geçiyor ve geleceğin WSM token'ı denilen bir projeden bahsediyoruz. Meme Kombat'ın detaylarını, ön satış sürecini ve diğer tüm bilgileri almak için resmi sitesine hem videomuzun açıklama kısmında hem de yorumlar kısmında paylaştığımız linklere tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere Meme Kombat'la ilgili detayları anlattık. Kripto dünyasındaki tüm gelişmeleri, en sıcak haberleri Cryptonews farkıyla almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bol kazançlı günler, hoşça kalın.
The end of the road, the lights go. My time is up when dark falls. The end of the road, the lights.